Bugün kedi dilinden mükemmel bir tatlı yapacağız. Mükemmel. Muhallebimiz soğurken ben üstüne dök. Buna kaç bardak süt katıyoruz ya? <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kedi dilinden mükemmel bir tatlı yapacağız. Mükemmel. Tek ihtiyacımız olan şey kedi dili, süt, un, nişasta, şeker. Neyse bayağı varmış <laughs> malzeme. Ama çok kolay bir şey. Haydi tarife geçelim. Önce muhallebi yapacağız. Muhallebi için 3 bardak süt. 3 bardak sütün içine 2 kaşık un, 1 kaşık, 2 kaşık da nişasta katacağız. Ben mısır nişastası katıyorum. Başka nişasta var mı? Galiba buğday nişastası falan da var ama ben mısır nişastası katacağım. Altını daha açmadım sütün çünkü altını açıkken unu ve nişastayı katarsak o zaman topak topak oluyor. Böyle hiç güzel olmuyor. O yüzden altını açmadan önce katın bunları. İşte ya göz kararı katıyorum ben. Şimdi bu unla nişastayı karıştırıyorum. Altını açıyorum. Ve bir bardak şeker. Çok olmuyor. Yani sizin ne kadar tatlı sevdiğinize göre ben bir kaşık kapı çaldı açıp geliyorum. Geldim. Yani bir bardak tam ideal oluyor diyecektim. Bakın pembe bir aşçı şapkam var. Bir de sürekli karıştırmayı unutmayın. Ben size konuşuyorum derken unuttum karıştırmayı. Bak muhallebimiz oldu. Şimdi bunun biraz soğuması lazım. Çünkü içine kedi dillerini katacağız. Şimdi böyle kedi dilleri var. Bunu Duru biraz yedi. Onları şunun içine böyle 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 katacağım. Bir tanesini 3-4 parçaya ayıracağım işte. Kafanıza göre. Bakın sakın yaptığımız muhallebiyi sıcak sıcak koymayın kedi dillerin içine. Yoksa kedi dilleri böyle erir. Böyle güzel olmaz yani. Çok bilmiş Yamur konuşuyor. Muhallebimiz soğurken ben üstüne dök. Muhallebimiz soğurken ben üstüne dökeceğimiz çikolata sosunu hazırlayacağım. Şimdi çikolatalı sos yapacağız. Buna kaç bardak süt katıyoruz ya? 2,5'muş.
Ay bunun hepsini katıyor muyum acaba ya? Neyse kattım artık. Aslında bu tatlının çok bir zoru yok. Hani kolaylıkla yapılır. Muhallebi, çikolatalı sos ve kedi dili lazım sadece. Muhallebimiz soğudu. Şimdi muhallebi ile kedi dilini burada birleştireceğim. Böyle düzleştirdim. Şimdi çikolata sosumuzu, bu da iyice soğumuş olsun.
Soğumazsa olmaz.
Oğlum bunları katarken kapat. Çikolata sosunu yaydırdım. Yaydıramadım. Tamam. Bunu sen sıyır. Sahte profiterolümüz hazırdır.
Bütün kes.
Dur keseceğim.
Oo.
Dur anne.
Ederiz tabii canım, zaten nasıl olmaz. Ben Mongol'u yapacağız ya, orası yapacağız da izin vermiyorlar değil mi daha?
Hı.
Hmm.